Merhaba Şehir Gazetesi takipçileri. Eskişehirli vatandaşlara ekonomiyle ilgili görüşlerini sorduk. Sizi cevaplarla baş başa bırakıyoruz. Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Kardeşim işte ekonominin hali ortada yani. Önceden pide, lahmacun lokantalarda yemek yiyorduk. Şimdi simidi zor yiyoruz yani. Ekonomi bu. Evet, öğlen yemeği. Simit, çay. Bizi bu hale düşürdüler yani.
Ekonomiyi iyi görüyorum ben. Bakmana bağlı bu şimdi senin ekonomi. Yanlış yönden bakarsan doğru, yanlış görürsün, doğru yönden bakarsan doğru. Allah bugünümüzü aratmasın. Yoklukları da gördük biz bu ülkede. Bir paket sigara almaya kuyruğa girdik, sanayi bulamadık, hepsine kuyruğa girdik ama şimdi elimiz üstünde Tayyip gitsin. Tayyip giderse kim gelecek? İyi bir adam gösterin getirem. Ben Tayyip'e oy vermedim. Ama gerçek neyse o. Ben bunu savunuyorum. Ekonomi iyi, bundan iyisi gelecek zannetmiyorum ben.
Ekonomiyi çok berbat görüyoruz. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana diyorlar. 33 lira olmuş soğanın kilosu. Yiyecek durumumuz yok. Bizlere ikişer bin lira bayram parası verip lay lay lavutuyorlar. O parayı daha hiç vermesinler. Bizim verecek paramız, yiyecek paramız var. Onlara verecek oyumuz yok. 160 lira aldığımız peynir olmuş 270 lira. Markete giriyorsun. Yarım kilo çay, 5 kilo şeker, bir paket şey alıyorsun, peynir alıyorsun 500 lira kardeşim. Ekonominin neresi düzgün? Ekonomiden düzgün olan baştakılar. Biz hayatımızdan bezmişiz artık.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Ekonomiyi hiç iyi görmüyorum. Yani bu sadece bana has olan bir şey değil, herkesin düşüncesi olduğuna inanıyorum. Türkiye şartlarında alım gücünün bu kadar düşmüş olması, enflasyonun bu kadar büyük rakamlarda karşımıza çıkmış olması bizleri vatandaş olarak oldukça zorluyor ve sıkıntıya sokuyor. O anlamda umarım bundan sonra seçimlerle birlikte düzenimizi değiştirerek ekonomimizi de düzeltmeye çalışacağız.
Ekonomiyi kesinlikle iyi görmüyorum. Bugün Eskişehir için konuşayım. 1+1 dairelerin dahi kiralarının 3000-3500 lira olduğu, bugün en kötü 3+1 evin kirasının 4000 lira olduğu bir şehirde insanlar asgari ücretle nasıl geçiniyorlar? O 8500 lirayla nasıl ev geçindiriyorlar? Doğalgazın işte her ay 700-800 bandında ödendiği, elektriğin 300-350 lira bandında ödendiği, yani kabataslak evin gıda ve giyim masraflarını hesaba katmadığınızda dahi bir evin 5500 lira giderin olduğu bir dönemde ekonomiye iyi diyemeyiz. Parası olanlar her gün daha fazla para kazanıyor. Parası olmayan gariban her gün daha fazla eziliyor. Bu bu kadar net. Onun haricinde de bir şey söylemeye gerek yok sanırım.
Çok kötü değerlendiriyorum. Ekonomi, enflasyon berbat durumda. Her şey çok pahalı, aşırı pahalı her şey.
Mutfaktan örnek yani her şey pahalı. Bir peynir alıyorsunuz, bir zeytin alıyorsunuz. Zaten et alamıyoruz, kıyma alamıyoruz. Aşırı derecede pahalı. Sadece bir haftalık kahvaltılık masrafları şu anda 1000 lirayı geçmiş durumda. Ve de 5 kişilik bir ailede yaşıyoruz. Biz mutfağa masrafına para yetiştiremiyoruz şu anda ve hem emekliyim hem çalışıyorum. Eşimin maaşı 3 maaşla biz 3 tane çocuğu zor okutuyoruz ve şu anda zor geçiniyoruz.
Vallahi şu anda dar gelirli zaten iyice daraldı gidiyor. Ha ama gidişatın çok da kötü olduğu bir durum yok.
Hiç iyi görmüyorum. Alt üst oldu ekonomi. Ekonomi diye bir şey kalmadı ki. İnsanlar geçinemiyor. Açlıktan yani ne yapacaklarını şaşırıyorlar insanlar. Tutturmuşlar bir asgari ücretle geçinemeyen insan 8,5 liraya geçinemiyorsa emekli 7,5 liraya nasıl geçinsin? Geçinebilir mi? Mümkün mü? Bundan 20 sene önce bir emekli maaşı asgari ücretin %40 üzerindeydi. Bugünkü rakamlara tekamül ederse 11.300 lira yapıyor. 7,5 lirayla bu insanlar nasıl geçinecekler? Çalışamayan var, hasta olan var, evi kira olan var. Yani ülke alt üst oldu. Söylenecek hiçbir şey yok. Artık yani birilerinin bu işe müdahale etmesi lazım. 20 senedir yetti artık.
Ekonomiyi şu an için iyi görmüyorum yani gidişatı. Gördüğünüz gibi simit, çay bu şekilde karnımızı doyuruyoruz. İlerleyen zamanda ne olur bilmiyoruz. İnşallah bir simitten fazlası gelir önümüze.